Gördüğünüz üzere bizim civcivlerimiz vardı hatırlıyorsanız ve onun videolarını çekeceğim.
Hoşuma geliyor. Isırayım.
Görüntülerini çekip paylaşacağım. Bir tanesi şurada ördekler ve çocuklar. Şimdi ben bunu gerçek bir tane dinozor ben. İki tane dişi, dişi spinozor da üç tane. Bir tane erkek de tam üç tane dişi spinozor burada banyosunu yapıyordu. Bir tane dişi büyük spinozor şuraya doğru gidiyor. Ve karşıda T-Rex'ler vardı. Ama bunlar barışçıl olarak kavga etmezlerdi. Sadece T-Rex'lerin erkeklere bazen arasında kavga eder. İşte burada geri kalan iki tane dişi T-Rex. Ve orada erkek Spinosaur ve T-Rex'ler var. Bir tane T-Rex şu an bize doğru geliyor. Gördüğünüz üzere tam da karşımızda duruyor. Hayır, o su içen Spinosaurlar değil. Tam da onların arkasında. Arkasındaki şuradaki T-Rex. Şu geri arkasındaki de bir T-Rex. Bazı T-Rex'ler birbirinden ayrıdır. Spinosaur da aynıdır. Şurada gezerler. Aslında hepsi barışçıldır ama bazı durumlarda kavga. Ve gerçekte aslında Spinosaurlar hiç T-Rex'lerle karşılaşmadılar. Ama şu an zamanımızdaki Spinosaur ve T-Rex'ler karşılaştı. Şu an bir tane Spinosaur, yani zamanımızdaki Spinosaur'un çimmesini görüyorsunuz. Yani banyo. Ve arkalarındaki T-Rex onlara doğru yaklaşıyor. Eğer kötü bir anda bir anda kavga ederler. Ama şu an kötü hareketler yapmadığı için kavga ediyor. Spinosaur'ların bu arada orada gerçek bir derisi var. Her zaman yağmur yağdığında oraya gidip çimiyorlar. Yağmur yağdığında şuradaki dere doluyor. Yağmur yağmadığında yani kuraklık döneminde oradaki dere kuruyor ve biz görüyoruz. Şuradaki Spinosaur T-Rex'i görüyorsunuz. Azıcık zoom yapayım. İşte burada. Çilli bir tane T-Rex. Erkek.
Şu an kendisi bir tane ağacın ağaç boyunda. Ve ileriden büyük dişi Spinosaur geliyor. Ve şu an az önce az, az kala dövüş çıkacaktı. Çünkü dişi büyük Spinosaur T-Rex erkek T-Rex'e açık vuruş yaptı. Ama erkek T-Rex'in umrunda değil. Çünkü erkek T-Rex çok güçlü olduğundan ve onları sevmediğinden karışmadı. Azıcık ileriye giderek diğer T-Rex'leri göstereceğim. Burada bir tane Spinosaur, burada iki tane Spinosaur ve şurada erkek Spinosaur. Şurada dişi bir tane T-Rex görüyorsunuz. Sapsarı bir çok güzel. Şu karşıda bir tane daha. Ve tam önümüzde bir tane T-Rex var arkadaşlar. Şurada da Spinosaur. Bir sürü hayvan ve dinozorlarla ilgili video atmaya başlayacağım. Çünkü benim bir tane yeğenim vardı ve o gitti. Onun yüzünden birkaç haftadır video çekiyorum. Gittiği için şimdilerde çekmeye başlayayım. Tam da şu. Evet arkadaşlar. Sana şu arkamda iki tane birkaç tane Spinosaur ve T-Rex var. Çok güzeller. Onlardan bir tanesini acaba tutabilecek miyim? Bence tutarım. Haydi deneyeyim. Şurada bir tane T-Rex var. Onun üstüne çalışacağım. Tuk tuk tuk. Oo. Evet. Bir tane T-Rex kaçtı ama şu T-Rex'i ben tutacağıma söz veriyorum. Ama benden çok hızlı kaçıyor. Arkadaş. Burada T-Rex yumurtası var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane T-Rex yumurtası. Yukarı yukarı.